Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili oğlaklar, canlarım, ciğerlerim, jest videosudur. Biliyorsunuz ki oğlaklara jest yapıyorum. Çünkü maşallah, subhanallah oğlaklar çok güzel izleniyor ve bu sayede ben de onlara jest yapıyorum. Jest videolarımızda ne yapıyorduk? Önce tarotla sonra kahveyle devam ediyorduk. Şimdi hazırsanız tarot yorumuma başlayacağım. Sevgili oğlak, yükseleni oğlak, güneş ve ay burcu oğlak olan sevgili kardeşlerim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sevgili oğlaklar. Öncelikle anlaşamadığınız, fikir ayrılığına düştüğünüz, çekişme, uyuşmazlık yaşadığınız kişileri yavaş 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 hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Çünkü bunlar sizde negatif enerji bırakıyor ve bu negatif enerji yüzünden bazı işlerinizde yavaşlama, ağır ilerleme, süreç zamana kalıyor ve zamana kalan süreçte de sıkıntı yaşıyorsunuz diyebilirim. Üç arkadaş bir kutlama yapabilirsiniz. Sizin ya da karşı tarafın bir hamlesi sayesinde bir başarı ve bu başarıdan dolayı bir kutlama. Arkadaşlar arasında bir kutlama yapabilirsiniz. Onun haricinde çokça hediye alacağınız bir dönemdesiniz. Aslında doğum gününüz değil ama evlilik yıl dönümünüz olabilir ve bu sayede de çokça çokça hediyeler alacağınızı söyleyebilirim. Onun haricinde kader çarkınız dönüyor. Kalp, kalp çakranız açık. Özellikle Koç ya da Terezi burcundan bir kişiyle yeni bir aşk, yeni bir ilişki, yeni bir gündem oluşabilir arkadaşlar. Ve bu da size basiretsizliğin bittiğini söylüyor diyebilirim. Onun haricinde ne yapacaksınız? Şimdi öncelikle böyle dileği olan, muradı olan, bunun için mücadele eden sevgili oğlaklar, pozitif enerji içerisindesiniz ama size negatif enerji yükleyenler var. Bakın, negatif enerji yükleyenler var. Ve bu negatif enerji yüzünden sanki bir dönem kısır bir döngü. Hani kısır bir döngü yaşamış olabilirsiniz. Ve bu kısır döngüden ortaya çıkan maddi kayıplar.
Bir dönem biraz maddi kayıp vermiş olabilirsiniz. Sanki böyle var ya çok düşüncelisiniz ve bu düşünceler sizde iz bırakmış. İz bıraktığı için de sanki böyle var ya bir şeyler ters gitmiş. Bunun kanaatindesiniz. Çok istediğiniz, arzuladığınız bir dileğiniz var. Bu dileğinizin gerçekleşmesi an meselesidir. Çünkü niye? Ailecek bağlarınız güçlü. Anne olarak, baba olarak, kardeş olarak, evlat olarak, eş olarak aile bireyleriniz çok güçlü ve güçlü olduğunuz bir döneme yavaş yavaş merhaba diyeceksiniz. Aranızda psikolojik sorun yaşayan arkadaşlarım, özellikle yıldızınızın bu dönemde düşük olması, sürekli baş ağrıları, sürekli sıkıntılar, geçmişten bugüne yaşadığınız olaylar, sanki böyle var ya bir anahtarlık mevzu var gündeminizde. Bu bir ev satımı, araba satımı, bu bir ev alımı, araba alımı, bu bir yeni bir iş, yeni bir aşk bilmiyorum ama tamamıyla bir araba sıkıntısı gündeminizde var ve siz bunu çözmek için özellikle hani belki satmak istemişsiniz ama paraya ihtiyacınız var. En azından şu dönemde paraya ihtiyacınız var. Bu arabanızı istediğiniz fiyata satarsanız o içinizde ukde kalan dileğinizi gerçekleştireceksiniz da diyebilirim. Onun haricinde devam edelim arkadaşlar. Yardımseversiniz, iyilik sahibisiniz. Çokça iyilik gösterirsiniz ama nedense sizin bu iyiliklerinizin karşılığı hep kötülük olarak size gelmiş. Kötülük. Elini uzattığın kişilerden darbe yemişsin. Sürekli yardım ettiğin, maddi ya da manevi yardım ettiğin kişilerden o yardımın karşılığını görmemişsin. Belki karşılık görerek yapmadın ama hani en azından bir Allah razı olsun bile diyenin olmamış. Ve bu da seni sıkıntı ve strese koymuş. Şimdi bir karar aşamasındasan, özellikle teraziyi dengede tutmak adına bir karar aşamasındasan artık almadan vermeyeceksin. Teraziyi gördün. Artık almadan bir şeyler vermeyeceksin. Çünkü verdikçe mutlu ettiğin insanlara artık vermeden de kendi kendilerine mutlu olmasını istesen. Gelelim aklınızdaki kişiye. Aklınızdaki kişiyle dengeli ve verimli bir döneme girmişsiniz. Önce karmayı yaşamışsınız. Bu karmadan sonra yani bu kişinin ciddi problemleri olduğunu, ciddi sorunları olduğunu ve bu sorunları yavaş yavaş aştığını, dengeli ve verimli bir döneme girdiğinizi, bu dönemde güneşin sizin için doğacağını, mutlu ve aydınlık bir döneme gireceğinizi, özellikle aklınızdaki kişiyle çok birbirinizi sevdiğinizi, aşık olduğunuzu ve bu ilişkiyi artık taçlandırmak istediğinizi düşünebilirsiniz. Ama çok çalışmanız lazım, çok çabalamanız lazım. Çabalarınızın karşılığında bu ilişkiyi taçlandırabileceksiniz. Özellikle kısa ya da uzun yollarınız var. Bunların hepsine gidip geldikten sonra artık bir isteme olur mu, bir söz nişan olur mu bilmiyorum ama bu kişinin tamamıyla maddi sıkıntıları bittikten sonra bir tek çektim çift geldi arkadaşlar.
Bakın, maddi sıkıntıları bittikten sonra bir isteme gerçekleşebilir. Bu kişinin kendini temizlemesi, arındırması gerekiyor sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi kahvenizi yorumlayacağım arkadaşlar. Bilirsiniz ki ben bir mucizevi esma zinciri başlattım. Bu mucizevi esma zincirimde esma zincirime dahil olmak isteyen arkadaşlarım, esma zincirine dahilem, aldım, kabul ettim, devamı gelsin diyenleri esma zincirime dahil eden mucizevi esma zinciri. Şimdi neyse haliniz o çıksın yorumunuz. Bakalım sevgili oğlaklar, jest olan videonuzda sizi neler neler bekliyor. Bu sizin fincanınızın içi canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Biraz kameramızı aydınlatalım. Sizler de benimle beraber görün sevgili oğlaklar. Arkadaşlar, çok çalışırsınız, çok çabalısınız, çok mücadele ediyorsunuz. Nedense nedense tarih tekerrür ediyor. Şimdi emeğinizin karşılığını alma zamanı. Hani böyle var ya, bir şeyler başa sarmıştı, olaylar başa sarmıştı. Tekrar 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 korkular, endişeler, kısır döngüler vesaire. Şimdi böyle var ya, bencil olan, sürekli ben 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 diyen bencil olan ve sürekli kin ve nefrete, düşmanlığı olan insanlar var etrafınızda. Bunlar yılan gibi, bakın yılan gibi insanlar size kadar gelirler. Yani burnunuzun dibine gelirler ama hiçbir şey yapamıyorlar. Çünkü ilahi adalet tarafından korunup ve kullanırsınız. Bir mahkemeniz var. Özellikle sanki bu mahkeme çok çekişmeli olmuş ama şimdi bu mahkemeyle alakalı gerçeklerin açığa çıkması, yüzleşmek. Hani böyle var ya, artık bu olay neyse sonuç odaklı güzel bir şey elinize geçecektir. Bir evrak veyahut da bir mail bilmiyorum ama resmi bir şey elinize geçecek diye düşünüyorum. Bakın resmi bir belge elinize geçecek diye düşünüyorum. Onun haricinde ismin içinde H harfi olan bir kişiyle kendinizi çok yakın, çok samimi hissettiğinizi ve bu kişiyle sürekli pozitif enerji alışverişi içerisine girdiğinizi, kalbinizden geçirdiklerinizi, ruhunuzdan geçirdiklerinizi, beyin ve psikolojik sorunlarınızın olduğunu ve bu kişiye sürekli sürekli anlattığınızı ve bu kişiden başka hiç kimseye de güvenmediğinizi söyleyebilirim. <clears throat> 4 kişi bir konuşma. 4 kişi, 1, 2, 3, 4. Aslında bu 4 kişi şu bir kişi hakkında konuşuyor. Çünkü niye? Bu bir kişinin sıkıntıları var. Bu sıkıntılar içerisinde resmen boğulmuş, daralmış, bunalmış, sürekli derdin ve kederin gelip onu bulduğunu ve artık bir psikolojik sorun yaşadığını söyleyebilirim. Bu kişiye destek olacaksınız. Özellikle bu dönemde sanki bu konuşmalarda, yani bu konuşmaları faaliyete geçirdiğinizde bu kişiye destek olacaksınız. Belki kızınızdır, belki oğlunuzdur bilmiyorum ama bunun hakkında ciddi bir konuşma ve görüşme olacak.
Sıkıntılarınız var, yok değil. Özellikle bir bitiş, bir sonlanma. Aslında siz bu devri kapatıp yeni bir devir açacaksınız. Yani bunun için bir başlangıca gireceksiniz. Hayatınızda düğümleriniz var ya, hani böyle çözülmeyen problemler, zorlayıcı sorunlar, karmaşa. Bu düğümleri yavaş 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 çözeceksiniz. Bir kere de hiçbir şey olmaz sevgili oğlaklar. Çok zamana bırakmışsınız. Doğru zamanı beklemişsiniz. Akışa bırakmışsınız. Hani sizin aslında zamana ihtiyacınız varmış. Ve bu dönemde doğru zamanı bulduğunuzda kanaat getirmişsiniz. Ve kanaat getirdikten sonra da artık bir şeyler yoluna yordamına girecek. Bir şey için içinizde ukde var. Bir konuya da bir yere gitme arzusu. Şu an bura için içiniz kan ağlıyor. Şu an sanki böyle var ya, buraya gidemediğiniz için çaresiz kalmışsınız. Cesaretinizi topladığınız zaman buraya gideceksiniz. Bazı konularda çok susmuşsunuz. Sürekli kendinizle savaşmışsınız. Kendinizle savaşmak yerine düğümleri çözebilirsiniz. Demin de söylediğim gibi sürekli sabret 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 diyenlere karşı artık sabrın da bir sonu vardır dediğinizi ve artık sizi karmaya iten, sizi ikilemde bırakan, kaos yaşatan durumlardan uzaklaşmak istediğinizi ve aranızda sanki bir kişi kalbini birine kaptırmış. Bu kişi yurt dışında bir kişi arkadaşlar. Bakın uzak mesafe, yurt dışından bir kişi sanki kalbini kapatmış ve onun için mühürlemiş. Hani bu kişiden başka benim hayatımda olamaz diyen kişi kim ise zorluklardan kolaylıkla başarı elde edecek. Trip atan insanlara artık trip atmayı öğreneceksiniz. Kısasa kısas zamanı geldi. Onun haricinde beklediğiniz haberler var. Özellikle özellikle nasip ve kısmet. İkisinin aynı anda gelmesi ve bunlar geldikten sonra kıvrak zekanızla bazı kişileri tepe taklak edeceğinizi söyleyebilirim. Aileye katılan yeni bir birey var. Bu mantık evliliği olabilir arkadaşlar. Tamamıyla aşk evliliği değil, mantık evliliği. Geçmişteki senle gelecekteki sen aynı şey değil. Tamam yanlışların olmuş. Bu yanlışları böyle ekmek gibi, su gibi, yemek gibi senin önüne sunan insanlar var. Ve bunlara ben yanlış yaptım ama bu yanlışlar bana doğruyu öğretti diyeceksin. Artık kendini savunma moduna girirsen sevgili oğlak. Planların var. Planlarına doğru yönelik hamle yapacaksan. Özellikle bu hafta çok yoğunluğun olacak. Gitmeler, gelmeler, almalar, vermeler. İş yeri çalıştıran arkadaşlarım işinizde bereket, paranızda artış ve bu da sizin yüzünüzü güldürecek. Olumsuz olan bir işiniz varmış. Sürekli olumsuz, olumsuz, olumsuz ama bir anda olumlu deniyor denilmesi sizi bir şok etkisine götürecek. Yani şok olacaksınız. Pes etmeden yolunuza devam edeceksiniz. Başkasının derdi artık yordu sizi. Kimsenin derdiyle Kederiyle uğraşmayacaksınız. Taşınma mevzusu vardı. Artık bu taşınma mevzusu sizi yorduğu için, bunalttığı için artık bu taşınma mevzusunu rafa kaldırdınız. Yani oluyorsa olsun, olmuyorsa olmasın dediğiniz bir taşınma mevzusu sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. <clears throat> Bu da sizin tabağınızın içi sevgili Oğlaklar. Özellikle sizden saklanan gerçeklerin olduğuna kanaat getirmişsiniz. İki kişinin konuşması ve sizin de bu konuşmalara şahit olmanız artık bazı taşları yerine oturtmuş. Bu dönemde sağ elinizin gördüğünü sol el göremeyecek. Bu da bir para mevzusudur. Hani sağ ele gelecek, sol ele giden bir para. Evet, parada bir akış var. Güzel bir akış var ama aynı anda ödemeniz gereken borçlarınız da var. Ufak tefek olması önemli değil. Borç borçtur. Sonuçta giden bir paradır. Biri sizden borç isteyebilir. Hayır dediğiniz için size sırtını dönebilir. Dönsün, hiç umurunuzda olmayacak. Bu kişinin isminin içinde ya Y harfidir ya V harfidir. Size sırtını dönebilir. Hiç umurunuzda olmayacak. Gelişi güzel işinize bakacaksınız. Vererek mutlu ettiğini insanları artık vermeden de mutsuz etmeyi becereceksin. Zor olsa da bunu başaracaksan. Üçlü bir vakitte bir seyahat görünüyor. Bu bir iş seyahati olabilir. Gittiğin yerde dikkat et, göze ve nazara gelebilirsen. Çünkü senin yaşantın birilerine dert olmuş nedense. Buna dikkat et arkadaşım. Maddi manevi ufak tefek rahatlamaların var. Bu dönemde can dediklerine dikkat et. Birer birer darbeleri aktif olabilir. Sen sabrederek zaferini kutlayacaksan ve zaferini kutladıktan sonra da maddi manevi rahatlaman olacak. Özellikle özellikle iş yerinde, büyük bir iş yerinde çalışan oğlaklar, iş arkadaşlarınıza dikkat edin. Sağ gösterip sol vurabilirler. Sinsirellayı oynayabilirler. Yüzünüze gülüp arkadan farklı düşüncelere girebilirler. Bunlara dikkat edin. Dikkat etmezseniz maalesef ki hayrınıza değil şerrinize olur. Yorum kısmında ne yapıyorduk? Mucizevi Esma'ya dahil oldum. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin diyenleri mucizevi esmama dahil edeyim sevgili oğlaklar. Hoşça kalın.